Ve Süper Lig'de haftanın maçında Galatasaray kendi sahasında Trabzonspor'u doksan artı yedide Ali Şahin'in kendi kalesine attığı golle dört üç mağlup etti ve yeniden en yakın rakibi Fenerbahçe'ye altı puan farkla on beş maç ve kırk bir puana gelerek liderliğini sürdürdü. Bu maçta son dakikada gelen golle beraber diğer tarafta Trabzonspor on beş maç on altı puan ve küme düşme hattının hemen üzerinde on beşinci sırada bu haftayı bitiriyor Trabzonspor'da ve hemen her iki takımın ilk on birini oradan vakit kaybetmeden oyuna geçiyoruz. Trabzonspor'da Şenol Hoca'dan net bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde Mendy ve Ozan'la beraber Muhammed Çam. Solda Nwakaeme, sağda Visca ve en önde Banza on biri tamamladılar. Diğer tarafta Galatasaray'da Okan Hoca'dan gene net bir dört iki üç bir ama herkesin yerinin neredeyse oynadığı bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde Sara Torreira, Mertens, sağda Şallahi, solda Yunus ve en önde Barış Alper Yılmaz on biri tamamladılar. Şimdi abi tabii şu ana kadar Süper Lig'in en iyi maçını izledik demek basit bir yorum. Ama muhtemelen sezon, bütün sezon boyunca daha sezonun yarısından fazlası oynanmadı. Biz bu sezonun en iyi maçını şimdiden izledik abi. Yani sezon sonunda çok acayip bir şampiyonluk yarışı devam eder. İnanılmaz bir yarış oynanır veya şampiyonluk yarışı kopar. Hani öyle bir maç olmaz çok sezon maçında. Aşağıda düşme hattında böyle unutulmaz bir maç olur artık son haftalarda vesaire. Öyle bir şey olmazsa veya sezon içinde çok absürt bir dört dört, beş beş falan bir maç izlemezsek ki o bile hani herhangi bir maçın ben bugünkü tempoya, bugünkü gitgele dayanabileceğini herhangi iki takımın düşünmüyorum. Gerçekten Süper Lig standartlarının çok üzerinde. Tempo olarak Bundesliga temposunda. İşte top rakipteyken daraltalım alanı, top rakipteyken rakibi sıkıştırarak karşılayalım, top bizdeyken genişleyelim ama topun kıymetini bilelim, kolay top kaybetmeyelimden falan bağımsız. Futbolun bütün teknik doğrularına zıt, bütün teknik doğrularının dışarıda kaldığı bir maç ve yüz metrede bütün sahanın her yerini böyle kullana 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 mükemmel bir seyir zevkiyle beraber çok kötü tabii teknik kalite olarak çok kötü ama tempo olarak, git gel olarak acayip zevkli bir maç izledik abi. Dün Jose Mourinho'ya ve Çağdaş Atan'a insanlar çok da doğal olarak ben de dedim. Berbat bir oyun, iğrenç bir oyun bize izlettirdikleri için yani bir taraf bir şey yapmaya çalışıyor, öbürü kötü, öbürü ondan daha kötü falan. Böyle çok kasvetli bir maç izlettirdiler bize. Yani berbat bir maç izlettirdiler. İsimlerinden, vaat ettikleri oyuncu e, potansiyellerinden falan bağımsız. Dün ne kadar onları kötü oyundan dolayı eleştirdiysek bugün Okan Hoca ve Şenol Hoca'yı inanılmaz tebrik etmemiz lazım. Bak işte Şenol Güneş Ben tekrar söylüyorum, asla benim ilk tercihim olmazdı abi Abdullah Avcı'dan çıkılıyorsa. Fatih Tekke ihtimali varsa ve bir Türk hoca gelecekse benim tercihim her zaman öncelik Fatih Tekke olur. Fatih Te-, Fatih Hoca'nın günün oyununa, modern oyuna daha yatkın, Trabzon'u daha oyunla oyuncu performanslarını yukarı çekebileceğini düşündüğüm için, Trabzon'un yeni dönem yapılanmasının Fatih Tekke'yle daha sağlıklı olacağını düşündüğüm için, hocanın dokunuşlarıyla falan, ben öyle olmasını isterdim. Ben hala Fatih Tekkeciyim bu arada. Ama Şenol Hoca'nın yetmiş bir yetmiş iki yaşında bile Süper Lig'de iş bulabilmesinin sebebi bu. Trabzonspor'u öncelikli olmak üzere sebebini söyleyeceğim. İki teknik direktörü de sahaya giren çıkan herkesi de inanılmaz tebrik ediyorum abi. Süper Lig'in seyir zevkini, Süper Lig'in marka değerini, buna bağlı gelir artışlarını, Süper Lig'e parayı getirecek olan şey işte böyle maçların, böyle oyunların, böyle fikirlerin sayısına artması. Biz İspanya Ligi değiliz abi. Tamam, böyle topa sahip olalım, pasta çıkalım falan. on beş on altı yaşında, on yedi yaşında savunmacılara, kalecilere falan top yaparak çıkamazsınız kardeşim. Süper Lig budur. Videonun hemen başında şunu söyleyeyim. Dal, birazdan tabii bayağı bir detaya gireceğiz bu maçta. Videonun hemen başında söyleyeyim. Beşiktaş, Adana Demirspor, daha doğrusu Adana Demirspor Beşiktaş maçı. Beşiktaş'ın unutulmaz rezilliği, tarihine geçecek bir kepazelik. Onun videosu yarın gelecek. Bugün Trabzon, Galatasaray-Trabzon, yarın Adana Demirspor Beşiktaş maçı. Eksi bir puanı olan Adana Demirspor şu anda iki puana yükseldi Beşiktaş'ı yenerek. Bu yani hakikaten hakaret etmeden zor konuşulabilecek bir maçı yarın değerlendireceğiz Beşiktaşlar adına. Adana Demirspor'u inanılmaz tebrik ediyorum. Ama Adana Demir de böyle bozdu işte Beşiktaş'ı. Trabzon da öyle bozdu bugün Galatasaray'ı. Şimdi bize bu maçı bu şekilde izlememizi sağlayan şey iki tane ana madde var. Bir, teknik adamların devamlı hücum mantalitesi, devamlı hücum fikri. İki teknik direktör de kariyerini attığımdan daha azını yersem kazanırıma değil, yediğimin daha fazlasını atarsam üzerine kurmuş iki teknik adam kariyerini. Şenol Hoca'nın da bütün kariyeri böyledir. Oynattığı takımlar çok keyifli takımlardır. Okan Hoca'nın da bütün takımları böyledir. Ta şeyden, Akhisar'dan hatta daha öncesinden falan. Oynattığı bütün takımlardan keyif alırsınız. Okan Hoca'nın kariyeri boyunca Okan Hoca'nın takımları direkt oyunu daha topu havadan veya yerden dikine mümkün olabildiğince hızlı ve az pasla rakip kaleye inme üzerine kurgularken veya pres üzerinden topu rakip kaleye yakın yerde kazanalım hemen tekrar hücum edelim üzerine kurgulamaya çabalarken ya yüksek top, hedefsiz pas, hoca hiç çekinmiyor. Şenol Hoca takımları bu akışkanlığı pasla sağlar. Ama bugün ikisi de maçı tam anlamıyla tenis maçına çevirdiler abi. Bir oraya gidiyor top, bir buraya. Ve kimse durmuyor. Yani dakika doksanlar falan buradan Batista Mendy gidiyor, buraya getiriyor.
Draguş, Draguş alıyor, kaybediyor. Buradan dönüyor. Kerem Demirbay alıyor. Bu tarafa gidiyor. O kaybediyor. Dönüyor. Pedro Malheiro buradan geliyor, kaybediyor. Buradan Abdülkerim öne çıkarıyor. Yani kimse durmuyor abi. Dakika yüz yüz. yüz lan artık dakika. Kimse durmuyor. Skora, tabelaya, süreye. Ulan biraz rölantiye beyler bir sakin diyen kimse yok sahada. İşte Trabzon'da Nwakaeme var. Galatasaray'da Sara Mertens var. Hani ya beyler bir topa basalım bir sakin falan. Nwakaeme falan da Mertens falan da hani ya otuz sekiz yaşındaki Mertens yüz iki dakika sahada kaldı ya. Ve son dakikada bile o topa ortayı yapmayı faul aldı önce. Ondan sonra ortanın başına gitti. Yani ne, tabii ki Sara'nın yapması daha doğruydu ama inanılmaz bir özveri ve acayip bir maç seyrettik. Şimdi maçın ikinci sebebi böyle olmasının olağanüstü bireysel hatalar. Abdülkerim, Berkan. Bu maç kaybedilse ıslıklanacaklardı maç sonunda. Çok büyük ihtimalle ıslıklanacaklardı abi. Abdülkerim ve Berkan. Dön Trabzon'a. Benim çok beğendiğim Pedro Malheiro özellikle Mertens'e yaptırdığı penaltı, ne yapıyorsun abi? Biz seni iyi ki beğeniyoruz dedik yani ve ağzımızda öldü herifi maşallah dediğimiz hakikaten yani. Dar Saatçi, ya Lundstram zaten hiçbir risk almıyor. Mendy biraz oyun sonunda diri kaldı. Çok gene hani vasat çok kötü değil mi de vasatın altında bir Eren Elmalı, vasatın altında bir Jelert. Hiçbir pozisyonda üstünlük kuramadı Nwakaeme abi. kırk dört yaşında falan Nwakaeme ya. Yani biyolojik yaşı o kadar vardır abi Nwakaeme'nin. Hani Şallah'ı geçtikten sonra maç biraz duruldu. Hani o da kart gördü ama o en azından fizik fiziğe eşleşti, durdurdu gibi düşünebiliriz. İnanılmaz bireysel hatalar. İnanılmaz karar hataları ve özellikle savunmacılar bu hatayı yapınca maç hem skora hem pozisyonu açık hale geliyor. Yani bugün Muslera'nın da çıkardığı iki üç tane top var ama Uğurcan yani bugün Galatasaray'ın yani istatistik olarak da bakabiliriz. on bir tane isabetli şutu var abi Galatasaray'ın. Bir tane de direkten dönen var. O pozisyon belki offside'tı da Uğurcan'ın yedi kurtarışı var. Galatasaray iki elli beş gol beklentisi, Trabzonspor bir altmış altı gol beklentisi üretmiş abi. Yani hücum anlamında inanılmaz denk. Trabzonspor altı tane korner atmış, Galatasaray on tane atmış. Neden? Savunmacıların yetersizliklerinden. Savunmacıların beceriksizliklerinden. Şimdi Trabzonspor'un Şenol Hoca bu maçta böyle bir oyun tercih etmesinin sebebi ve çıkarttığı on bir zaten şu. Visca dışında da hoca orta ve ön tarafta herkesten verim aldı abi. Draguş'a da o topun o pozisyon geldi. Draguş onu atacak artık. İki hoca da arka tarafta eldeki malzeme yetersizliğinden dolayı böyle tercihler yapıyorlar. İsmail Jakobs Adele sakatlığından döndü. Riske edemezsin. Öbür tarafta Trabzonspor'da Barisic'i hoca öyle bir risk almıyor. Lundstram'la oynuyor. Veya Serdar Saatçı'dan başka oynatacağın ana stoperin yok zaten. Oyuna Ali Şahin girdi. Çocuk da kısmetsiz olabilir abi. Kendi kalesine gol attı olabilir. Olabilir, daha çok genç falan filan. Ama iki takımın da savunmacı tercihleri Mecburiyetten. Ha, ben Galatasaray'ın mesela yerinde olsam Berkan'ın yerine Barış Alper'i bile atarım. Şallah'ı bile sol beke atarım. Gene oynamam Berkan'la sol bek. Dörtlü savunmanın sol beki ve sol stoperi Abdülkerim'le Berkan'sa bugün Adana Demirspor Beşiktaş'a yaptığını Galatasaray'a bile yapabilir. Bunların hiçbiri sürpriz olmaz. Gol bulma anlamında diyorum. Galatasaray maçı kazanamayacağını söylemiyorum abi. Ama Galatasaray inanılmaz pozisyon veriyor. Şenol Hoca bundan şöyle faydalanmış. Demiş ki arka taraf belli. İki tane bek, iki de stoper. Serdar'ın yanında ben Lundstram'ı tercih ederim. Tek altı, iki sekiz, sekizler Torreira ve Sara'yla tamamen birebir ki Muhammed Cham atlet ve elastik bir oyuncu fizik olarak. Yani çok esnek bir oyuncu, çevik bir oyuncu fizik olarak. Torreira ile eşleşebilir veya Sara'yla. Ozan Tufan zaten güçlü, fuleli bir oyuncu Süper Lig standartlarında. Eski fizik gücü olmasa bile. O da Torreira ile eşleştiririz. Banza burada Galatasaray'ın kaleciye kadar basmadılar abi. Abdülkerim'den Kaan topu aldığı anda Banza hafif göstermeli presle başladı. İşlenebilir taraf ilk yarıda sağ kenardı. O yüzden Şallahi, beklentinin aksine Şallahi solda, Yunus sağda başladı ve Yunus Mertens tarafı üzerinden Galatasaray ilk yarıyı aslında işledi. Ama burada Şenol Hoca'ya kızmam. Çünkü fikir eldeki malzemeye göre doğru. Bu bir gerçek. <clears throat> Galatasaray'a karşı geriden top yaparak çok iyi bir topa sahip olma takımı değil. Mesela belki Atletico Bilbao, hani UEFA Avrupa Ligi seviyesinde örnek veriyorum. Çünkü Süper Lig'de bunu yapmak bence çok imkansıza yakın Galatasaray'a karşı bunu yapmak. Galatasaray'ın atletizminden, presinden, baskısından, o temposundan çıkabilmek, baskı topla çıkmak imkansız. Trabzon'un böyle bir kadrosu zaten yok. Topu yüksek vursan döneni toplamada çok usta bir takım Galatasaray. Temposunun bir kısmı da oradan geliyor. Dönen topları almaktan ve hemen tekrar Sara'nın ve Mertens'in, Torreira'nın falan topu çok iyi oyuna sokmasından geliyor. Şenol Hoca da demiş ki biz bu maçta en az onlar kadar, yani Galatasaray kadar, Galatasaray'ın yaptığı kadar topsuz oyuna, oyunu genişlete genişlete onlar ne yapıyorsa aynısıyla cevap verebilecek kadar sahada kalırız demiş. O kadar da kal. doksan yedinci dakikaya kadar da bu kadar iyi kalabilirdi abi bu takım. Şenol Hoca'yı ben bugüne kadar hoca belki de kovulacaktı abi. Ben hala kovulacak. Trabzon on beşinci abi. Trabzon hani, hani insanlar yanlış anlamasın. Puan tablosuna baksın. Hani haftaya Kayseri veya Bodrum kazanır. Trabzon kaybederse Bodrum kazandı. Trabzon kaybetti. Çok örnek. Trabzon küme hattında. İlk yarı bitiyor. Trabzonspor küme hattında.
Çok inanılmaz bir gerçek bu. Ama bugünkü oyunu ben sadece bu maç özelinde tebrik ediyorum. Yoksa Şenol Hoca'nın geçmişten, yani göreve geldiğinden beri berbat bir şey var. Gidi-, gidişat var. O çok belli. Ha bugün bir ekstra vardı. Neden? Galatasaray'a karşı Galatasaray gibi oynadılar. Bu aslında Galatasaray'a karşı diğer oynayacak takımlara da çok güzel bir örnek. Çünkü Kasımpaşa maçı üç sıfırdan üç üç yani çok ekstrem abi. Eyüp maçı iki iki ama hani Berke sezon hücum rekoru kırılmış maçta. Hani sezonun maçını oynamış Berke falan. Ama bugün gerçekten oyuna oyunla Galatasaray'a cevap verdi Trabzonspor. Bunu Süper Lig'de yapan ilk takım. Galatasaray'a oyun anlamında direkt, dikine, tempoysa tempo, koşuysa koşu, sertlikse sertlik, temassa temas. Oyunu genişletmekse ben daha da genişleteceğim. İki taç çizgisine de basacağım, öyle genişleyeceğim. Buna böyle cevap verebilen ilk takım oldu Trabzonspor. Okan Hoca'nın çok ciddi incelemesi, irdelemesi gereken maç. Ha, Galatasaray'ın eksikleri vardır. Oyuncuların bir kısmı yorgun, öbür kısmı mev-, mevkide oynamıyor. Maç içinde altı yedi oyuncunun yeri değişiyor. Hiç kimse tam hazır değil Galatasaray'da. Bak, hiç kimse tam hazır değil. En arkadan en öne kadar. Ama bugün e, iki takım böyle oynadı abi. Aradaki fark ne? Şampiyonluk özgüveni abi. Şampiyonluk iki yıl üst üste şampiyon olmuş omurgaya gene bu şampiyonluk dokusunu, şampiyonluk ruhunu, şampiyonluk oyununu, o mentaliteyi bilen, o fikri bilen adamları eklediğin zaman bu omurgaya maç içinde ikinci yarı başlıyor. iki birden üç iki geri düşüyorsun be. beş dakikada, on dakikada. Önemli değil. Ama şunu Galatasaraylı oyuncular kendi arasında konuşabiliyorlar. Bu özgüven işte doksan artı yedide o kafayı Ali Şahin içeri vurmasa, Batshuayi atsa önemli değil. O golü getiren şey şu. Çeviririz ya beyler. Biraz sakin olun. Topa basalım sakin. Çeviririz ya beyler. Bunu söyletiyor Galatasaray. Oyuncular kendi arasında da taraftarına da. Bu da şampiyonluk özgüveni abi. Yani iki yıl üst üste şampiyon olmuşsun. Biz çeviririz. Sakin olun. Özgüven geliyor. Mertens orada hemen gelişini ortayı yapmıyor. Bir çalım daha deniyor. Tık faul alıyor Draguş'a. Yediriyor yani. Draguş yedi mesela. Sondaki gol kendi kalesine attı Ali Şahin değil mi? yüzde yüz Draguş'a yazar. yüzde yüz Draguş'a yazar. Şimdi maç sekizinci dakika Mertens'in golü. Hem ilk asist hem de kendi attığı gol. Yunus Akgün'ün Messi asisti, Messi golü. Çok hiç tartışmasız ya, bu kadar benzer. Messi asisti, Messi golü. Aldı burada iki oyuncuyu geçti önce. Devam etti buradan Mertens'in topsuz koşusu ve gol. Mertens'in topsuz koşusu önde Barış'ı kullanmak. Abi bak, Barış Alper Yılmaz. Sağ bek, sağ kanat bek. Yani dörtlünün sağı, beşlinin sağı. Önde santrfor. Sağ kanat, sol kanat, sol bek, sol kanat bek. Şallahi sol bek, sağ bek, sol kanat bek, sağ kanat bek, forvet, kanat, kanat.
Hani Kaan Ayhan da döndü. Gene üç dört mevkide oynayabilen. Ber- Berkan üçlü savunmada stoper, dörtlü de bek. Hani Jelert sağ bek, sol bek, beşli de kanat bek. İnanılmaz bir mevkisizleştirme. Ve gerçekten modern oyunda biz hani Guardiola bunu yapıyor. İşte Arteta da ona görüyor. dört stoperle oynuyor falan. Orta sahadaki oyuncular artık mevkisizleşti. Liverpool'da hangisi altı hangisi sekiz anlamıyoruz. on numara falan. Abi bunu Türkiye standardında işte Okan Hoca yaptı. Yani yine ben altı yedi oyuncunun bak rahat. Devamlı yeri değişiyor ama devamlı durmak yok yani. O yüzden Barış'ın da bugün dokuz başlaması ve Sallai'nin solda başlaması sadece kağıt üzerinde yazılı. Onlar maç içinde değişikliklere göre, maçın gidişatına göre elli farklı yere geliyorlar saha içinde. Barış'ın pivotluğu, boğuşulabilirliği üzerinden boşalttığı alan Mertens'in koşu, Yunus'un gol. Sonra Ozan Tufan'ın golü, bu da Şenol Güneş golü işte. Şenol Güneş imzası bu da. Arkadan, santriforun arkasından, skora yakın olarak bu maçta ekstra bak gene Galatasaray'ı bozan oyuncu profili bak. Brennan Johnson Tottenham maçı arkaya indi, asist yapmıştı. Koita'nın ben çok bozmasını bekliyordum. Koita'dan onu alamadılar çok. Ve Ozan Tufan. Abi Galatasaray'ı eğer elinde fuleli, yani uzun boy, uzun adımlar ve skora tek vuruşta gole gidebilme, ki Ozan Tufan'da var bu özellik. Hull City'de daha da fazla gol atıyordu. Direkt tek vuruşta gole gidebilme özelliğine sahip uzun fuleli bir oyuncun varsa Galatasaray savunmasının dengesini ekstra bozuyorsun. Talisca gibi kullandı abi Ozan'ı. Muhammed Çam daha oyun kurucu gibiydi Mendy'nin yanında. Bak normalde on numara olan Muhammed Çam. Banza'nın arkasında o vuruşu, o Talisca'lığı Muhammed Çam'dan bekleyebilirsin. Muhammed Çam'ı geri çekti abi. Sara gibi kullandı. Ozan'ı öne götürdü. Mertens gibi kullanmaya çalıştı. Veya kendisi kendi Talisca'sı gibi kullanmaya çalıştı. Yani Talisca kalitesi de değil abi. Profil olarak örnek veriyorum. Oraya ön direğe koşu, Abdülkerim'in arkasından önüne geçip kafayı vuruyor, gol atıyor Ozan. Ozan'ın golcülük içgüdüleri var ama fiziksel problemleri var Ozan'ın. Fizik olarak hala devamlılığı doksana. Bugün hepsi çok ekstra eforlu oynadılar. Herkes kendini yere bıraktı zaten son düdükten sonra. Ama arkadan öne geçip kafa vuruyorsun. Muhammed Çam mükemmel bir top kesti bir. İki, Muhammed Çam kornerde, pardon bir yan topta gene buralarda mükemmel bir top daha kesti. Gene Ozan arkadan öne geldi. Gene sıyırdı, Muslera'nın üzerinde kaldı abi. Yani Muslera kurtardı, elinde kaldı Muslera'nın. Bak iki tane direkt çalışılmış. Çam'ın kendini Galatasaray'ın sol iç bölgesine atacağı pozisyonlar. Ozan Tufan'ın ekstra bak Banza'yla değil Ozan'la. Banza stoperlerin kucağında kalsın. Davinson da yok. Abdülkerim'in üzerine, Kaan'ın üzerine. Hoca da biliyor Abdülkerim'in formsuzluğunu, Kaan'ın dörtlü savunmada üçlü kadar iyi oynamadığını falan. Davinson'un olmadığını.
Banza üzerinden değil, ekstra soktuğu Ozan üzerinden iki tane yüzde yüz pozisyona girdi Trabzonspor. Bu da Şenol Hoca'nın imzasıydı abi işte. Hani ilk gol, o mevkisizlik, o akışkanlık, o tempo, tempo, tempo. Yunus'un asisti, Mertens'in golü. Okan Hoca imzası. Bu Şenol Hoca imzası. Üçüncü golde Yunus Akgün. Gene Okan Hoca'nın dokunuş. Yunus'un kendini geliştirmesi artık tamamen. Mükemmel bir gol attı Yunus. Ve ilk yarı iki bir bitti ama oyunda hiç kesilme yok abi. Bak takımlar sahayı şöyle kullanıyorlar. Abdülkerim burada, Ba-, Kaan burada, Banza, Ozan. Oyunun genişliği şöyle bak ya. Hakikaten şu genişlikte oynanıyor abi oyun. Şu genişlikte oynanıyor oyun yani. Barış, Mertens şurada olsun. Kaan buradan topu soktu. Torreira Yunus'a geldi diyelim, top kayboldu abi. Trabzon geliyor, geliyor, geliyor. Mesela Galatasaray geride dört beş kişi ama dö-, yani geri dönecek vakit olmuyor. Topu kaptırıyorlar. Galatasaray bir daha geliyor. İnanılmaz geniş alan. Enine boyuna yani. Bu kadar geniş alanda oynayınca da sahada hem acayip ekstra bir efor. Herkes bitti maçtan sonra herkese kramp girmiştir. Ve çok sayıda gol pozisyonu ve hata izledik. Çünkü bunlar zaten etkin stoper ikilileri olmadığı gibi bir de geniş alan görünce iyice sapıttılar abi hepsi. Abdülkerim de, Serdar da, Kaan da zaman zaman, Lundstram da falan, Jelert, Berkan, Maleyro'nun arkası falan. Herkes hata yapıyor arkada. İlk yarı bitti. iki bir. İkinci yarı Draguş, Visca. Şenol Hoca'nın planında işlemeyen tek parça Visca'ydı ve elinde de hamle bir tek Draguş vardı. Onu attı içeri. Çok normal. Absürt bir hamle asla değil. Ondan sonra abi elli bir Banza iki iki Abdülkerim Bardakçı'nın oyundan çıkartacak. Yani bazen hakikaten teknik adamlar çok sabırlı insanlar. Bunu kabul ediyorum. Hani kenarda muhtemelen deliriyorlar içten içe. Ama Abdülkerim'i oradan o yaptığı hatadan sonra oyundan çıkartmadan oyunda tutabilmek inanılmaz iş bence. Acayip bir sinir eşiği yani her hoca için. Korkunç bir hata Abdülkerim Bardakçı'dan. Banza iki bir yapıyor. Ondan sonra çıktı mı çıkmadı mı bunu hani ben şu an video yaparken görmüyorum. Belki yayınlanmıştır. Gol mesela bir, bir top çizgiden döner ya kale, kaleye gelir. Çizgiden çıkardı savunma son anda. Ve çizgiden çıkan gol toplarında tepeden tam direğin üzerinden sıfır açıdan görürüz ya topun gol olup olmadığını. Bunda da aynı kamera lazım abi. Aynı kamera lazım. Topun tamamı çıktı mı çıkmadı mı? Tamamı lazım, görmemiz lazım. Çıktı çıkmadı. Ozan Tufan iki iki. Çıkmadı. Orta dönene Draguş'tan bir daha orta. Muslera bir yarım daire çiziyor. Banza Abdülkerim gene çıkamıyor kafaya. Banza indiriyor ve gene Ozan gol. Bak. Stoperleri eksik. Stoperleri hataya müsait. Şenol Hoca bunları tamamen söylemiş abi. Stoperler eksik, hataya müsait. Abdülkerim, Kaan, Banza'ya vurun. Dönene de Ozan'la gidelim. Davinson olmayınca Galatasaray'la size'a size eşleşebiliyorsun. İşte hücum savunma. Sende de Banza ile Ozan var. İki tane fizikli.
İki gol Ozan, bir gol Banza abi. Planı tutmuş Şenol Hoca'nın artık. Devamı bak ne diyorum, bundan sonrası bir bireysel kalite. Mertens'in orada o son faulü alması işte. Orada Mertens topu ayağına alıp tak diye orta yapmıyor. Mesela son topu Nwakaeme çok kötü kullandı burada. Acayip kötü out attı, bir de millete bağırıyor gitsene falan. Ya geldin saçmaladın abi burada doksanda. doksan artılarda. Döndü. Önce bir frikik oldu. Dönen bir daha burada faul aldı Mertens. Ortayı yapmadı. Önüne kırdı Draguş'un. Bir fake verdi. Önüne kırdı, aldı faulü. Tık bir duran top daha. Avrupa'nın en iyi duran top atan takımlarından biri abi. Bu kadar ince detaylar belirleyince daha kaliteli olan, daha özgüvenli, mentali daha sağlam, daha oyun çeşitliliği olan takım kazanabiliyor. Ama Şenol Hoca'nın Banza Ozan fiziği üzerinden direkt baskı koştur koşturla oyunda cevap verelim. Hücuma gittiğimizde de Banza ve Ozan'ı yüksek top becerisinde eşleştirelim. Galatasaray savunma zafiyetinden faydalanalım planı tutmuştur. Trabzonspor'dan kendi sahanda üç gol yiyorsun ve kazanıyorsun. Burada kazananı tebrik ederiz abi. Kaybeden zaten yapmış artık üzerine. üç tane atmış abi Galatasaray deplasmanında. Yani kazanmak için beş tane mi atman lazım? Atamazsın, o kadar oluyor işte. Batshuayi ile Jelert değişti. Bu buradan sonra kayma başlıyor Galatasaray'da şimdi. Şallahi sağ beke geldi. Barış sola gitti. Bir sekans var. Barış buradan getiriyor, vuruyor Uğurcan. Dönüyor top. Trabzon getiriyor. Orta sahada bir top kaybı. Yunus buradan getiriyor, vuruyor Uğurcan. Bir daha bir top kaybı. Trabzon geliyor, pas pas tekrar. Bir daha Barış getiriyor, bir daha vuruyor gene Uğurcan. Bu üç dakikada falan oldu bunların hepsi. Oyunun gitgeli inanılmaz düzeyde abi. Ondan sonra peş peşe hamleler Galatasaray'dan. Önce Batshuayi'nin penaltı golü, bu da Malero'ya yazar. Saçmalık ötesi bir penaltı abi. Ondan sonra Berkan, Jakobs, Yunus, Osimhen ki şuna döndü artık tamamen. Şallai ile beraber çıkarak üçlüye biraz, hatta direkt e, iki, hani iki hücumcu, şey iki savunmacı, gerisi hücuma döndü iş biraz. Banza geri geldi. Çam'la Mendy falan geri geldiler hepsi beraber. Kaan'la beraber bu şekilde bir diziliş. Ee, ondan sonra Barış Alper Yılmaz'dan Torreira. Bu Barış falan da bitti, yoruldular. Yusuf ve Kerem Demirbay oyuna girdiler. Serdar Saatçi artık devam edemedi. O da sakatlandı. Ali Şahin girdi. Muhammed Çam çıktı. Umut girdi. Bu biraz daha erken yapılabilecek bir hamleydi. Bak üç üçte Galatasaray baskısı arttığı anlarda bu hamleyi biraz daha erken yapabiliriz. Şenol Hoca'yı eleştirebileceğimiz tek şey bu. Eren Elmalı, Barisic. Hani son bir uzun artık bu golden sonra oluyor. Çünkü bir dakika önce demin dediğim gibi Sara yani inanılmaz o bölgelerden inanılmaz kesiyor. Ben bir önceki frikikte de Mertens'in kaleye vurmasını değil Sara'nın kesmesini bekliyordum. Çünkü bütün takım gelmişti ve hani kısa mesafeden acayip kaldırıyor topu Sara. Tam böyle kavise. Onu kaleye vurdular. İkincisini orta kestiler. İkincisi gol oldu abi. Acayip duran top kullanıyor. Acayip bir seviyede duran top kullanıyor yani. Ya kilidi böyle bak, şampiyonluk golünü attın abi belki de.
Belki de şampiyonluk golünü attın yani. Ha, bütün bunların ışığında Trabzonspor'un eldeki malzemeden alabileceği maksimum verimi aldığını söyleyebiliriz. Galatasaray'da da şunu söyleyebiliriz. Kaan sakatlıktan yeni döndü. Abdülkerim yeni döndü. Zaten çok berbat. Berkan dörtlünün sol beki berbat. Şallahi çok yüksek eforla oynuyor. Maçın da iyilerinden biriydi. Mertens'e falan şapka çıkarmak lazım. Hani otuz yaşında gelse Hacı mi, Alex mi, Mertens mi diye tartıştırtır demişti birisi. Hafta içinde otuz yaşında gelseydi diye tartışmaz, tartışmazdık abi. Mertens ta- Türk topraklarına gelmiş en iyi yabancı oyuncu olurdu. Çünkü böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir aidiyet olamaz. Sara idare ediyor, yorgun. Torreira idare ediyor, yorgun. Batshuayi oyuna girdi, gene berbat iki üç kararı var. Barış berbat bir maç oynadı ve yorgun. Hakkını veriyoruz. Yusuf oyuna niye girdiğini bile anlamamıştır. Kerem Demirbay eleştiriliyor ama fena maç oynamadı girdikten sonra. O da son birkaç dakika uzatmaları fena oynamadı en azından. Osimhen de sakatlıktan döndü. Okan Hoca da der ki ben de yamalıyım. Berbat bir kaleci performansı. on üç sene sonra kalecinden performans alamıyorsun. Öbür tarafta Uğurcan maçta puan alabilecek her şeyi yaptı ve her iki takımın da devre arasında yapacağı transferler gidişatı belirler. Galatasaray için inanılmaz önemli bir galibiyet. Haftaya da kazanıp bir hafta en azından din-, dinlenme imkanına kazanarak girmek isteyecektir Galatasaray. Öbür tarafta Trabzon puan tablosunu çerçeveletin. Soyunma odasına asın. Antrenmanlarda, maç öncesinde, maç devre aralarında falan oyuncular o tabloyu bir görsünler. Biz neredeyiz'i bir görsünler. Trabzonspor'da da ona ihtiyaç var diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.